Aracım 2019 model Fiat Egea SW Station Wagon. Urban Plus pakete sahip. 1.6 litre benzinli, 6 ileri otomatik bir motora sahip bir araç. İkinci bakımını gerçekleştirdim aracın. Garanti devam ettiği için serviste yaptırdım. Ama bakım maliyeti gerçekten beni çok üzdü. Toplamda 2443 liralık bir bakım maliyeti gerçekleşti. Normalde 2650 dediler. İndirim yaparak 2443 liraya düştüler. Tabii çok fazla bir indirim gerçekleşmedi. Yapılan işlemler ve fiyatlarını size aktarmak istiyorum. Motor koruma işlemi yapıldı. Zaten gördüğünüz gibi motorum tertemiz. Bu motor koruma işlemi için 160 lira ücret alındı. Bu isteğe bağlıydı açıkçası. Bunu ben istedim motor temizlenmesi için. 160 liralık bir ücreti var. Periyodik bakım olarak 322 liralık bir ücret alındı. Hava filtresi değişti. Hava filtresi 74.36 lira. Sonrasında 1 litrelik antifriz eklemek gerektiğini ifade ettiler. Antifrizde eksilme yoktu ama değeri düşük çıktı sanırım. 1 litrelik antifriz olarak da Opar'ın antifrizini kullanmışlar. O da 66 lira bir fiyat belirlemişler. Opar'ın yağını kullanmışlar 0.30, 4.7 litre. O da 940 liralık bir ücret almışlar. Bujiler değişti. İkinci bakımda yani 2 yıl ya da 40.000 kilometre olarak geçiyormuş buji değişimi. Bujiler de değişti. 605 lira. 4 bujinin fiyatı 605 lira olarak listelemişler. Yağ filtresi değişti. 59 lira. Polen filtresi değişti. 44,5 lira olarak faturaya yansıtmışlar. Toplamda 2443 liralık bir fatura ortaya çıktı. Faturanın en alt kısmında ise işçilik olarak 482 lira işçilik ücreti alındı yazmakta. Gerçekten bakım maliyeti çok yüksek. Bundan sonra üçüncü bakımı büyük ihtimalle servis dışında yaptırabilirim. Çünkü 2400 liralık bir işlem göremiyorum açıkçası burada. Bakım maliyeti serviste çok yüksek. Dışarıda yaptırmış olsaydık belki 1000 liraya bu işlemlerin hepsini gerçekleştirebilirdik diye düşünüyorum. Çünkü yani 940 lira sadece yağ için alınmış. Dışarıda Opar'dan daha kaliteli yağı daha uygun fiyata alabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.